Üçüncü kısımda Osmanlıların Anadolu beylikleri içindeki konumunu anlatacağım. Maddeler halinde yine kısa olacak. İlk önce Osmanlılar Bizans sınırında bir uç beyliği olarak kuruldu. Bu konum onları ilk etapta diğer Türkmen beyliklerinden ayırdı çünkü düşmanları Bizans'tı ve sürekli Bizans'la savaş halindeydi. Osmanlılar sosyal, kültürel ve siyasi olarak diğer e, Türk beylikleriyle aynı değerleri taşımaktaydı. Ama Bizans sınırlarında olması onları diğerlerinden farklı ve daha dinamik bir konuma getirdi. on dördüncü yüzyılın ilk yarılarında Osmanlılar da diğer beylikler gibi İlhanlıların siyasi etkisi altındaydı. Yani İlhanlı Devleti, kısaca Moğol, Moğol Devleti, yani Moğollar tarafından, Cengiz Han'ın torunu tarafından kurulmuş bir devlet. Devletin himayesi altında aslında bir beylik olarak e, onun siyasi etkisi altındaydı İlhanlıların. İlhanlılar adına Anadolu'yu yöneten Timurtaş, bin üç yüz yirmilerde yaşanan e, isyan sonucunda bölgedeki siyasi otoritesini zayıflattı. Timurtaş Mısır'a kaçtı. Bunun, Timurtaş'ın Mısır'a kaçmasından dolayı Osmanlılar gibi uç beylikleri için bir rahatlama yaşattı. Ege bölgesindeki Türkmen beylikleri, bunlar Aydın, Saruhan, Menteşe ve Karesi beylikleriydi. Sık sık Bizans ve Latin adalarına akınlar düzenliyor ve bu akınları Gaza adında yapıyorlardı. Osmanlılar bu anlayıştan etkilenerek, yani Gaza anlayışından etkilenerek bu kavramı benimsediler. Ancak bunu zamanla İslami ideallere daha uygun bir biçimde yeniden yorumladılar. Osmanlılar Gaza anlayışını yalnızca savaşla değil, aynı zamanda halka iyi davranmak ve onlara barışçıl yollarla kendi yön-, yönetimlerine katarak, yani istimalet politi-, politikasını, e, uygulamaya başlamışlardı. Bu yaklaşım onların daha hızlı genişlemesini sağladı. Osmanlıların ilk doğrudan ve ciddi siyasi ilişkisi Balıkesir merkezli Karesi Beyliği ile oldu. Karesi Beyliği'nde hanedan içi mücadele çıkınca Osmanlılar bu durumdan yararlanarak bin üç yüz kırk beş ve kırk altı yıllarında bölgeyi tamamen topraklarına kattılar ve, e, Karesi Beyliği'ni sonlandırdılar.
Karesi Beyliği'nin alınması Osmanlılar için denizin yolunu açtı ve denizcilik tecrübesini kazandırdı. Halihazır denizcilik zaten vardı ama e, bu alanın genişliği ve denize olan konumu sayesinde denizcilik tecrübesi kazanımı daha da hızlı arttı. Aynı zamanda Rumeli'ye geçişin kapısını açtı. Yani Gelibolu'ya ulaşmak için bu topraklar hayatiydi. Osmanlılar Germiyan, Saruhan ve Aydın gibi beyliklerle zaman zaman ittifak veya rekabet içinde oldular. İlhanlıların Anadolu'daki otoritesine dikkat ederek beyliklerle açık çatışmalardan çoğunlukla kaçındılar. bin üç yüz kırk dokuz bin elli tarihli bir İlhanlı vergi listesinde Osmanlılar, Candaroğulları, e, Hamidoğulları gibi beylikler ve Aydınoğulları gibi be-, beylikler birlikte anıldılar. Bu listeden de anladığımız üzere Osmanlıların artık büyük beylikler arasında yer aldığını gösteriyor. Ünlü seyyah İbn Battuta, Faslı bir şahsiyet kendisi. Fas'ta doğmuş ve bizim Ömer Hayyam gibi seyahatler yapmıştır ve kendi yazdığı eserlerinde Osmanlıları ziyaret etmiş ve onları diğer Türkmen beylerinin lideri olarak tanımlamıştır. Osmanlı ordusunun sürekli seferde olduğunu, güçlü bir askeri güce sahip olduğunu vurgulamıştır. İbn Fazlullah, İbn Fazlullah el-Ömeri yazılarında Osmanlıların Hristiyana karşı, Hristiyanlara karşı başarılarını öne getirir. Bizans'ın müttefiki olan Aydın ve Saruhan beylikleriyle ilişkiler karmaşıktı. Kimi zaman rakip, kimi zaman ortak görünüm sergiliyorlardı. Bizans İmparatoru üçüncü Andronikos Osmanlılara karşı Aydın ve Saruhan beylikleriyle ittifak kurmaya çalıştı. Ancak bu beylikler Osmanlıları durmaya değil, kendi çıkarlarını korumaya amaçlıyorlardı. Bizans'ta çıkan iç karışıklıklar, Kantakuzenos'un taht kavgası olarak adlandırılan iç karışıklık Osmanlıların Rumeli'ye geçişine olanak sağladı. Osmanlılar bu mücadelede Aydın ve Saruhan ile aynı saf-, safhadaydı. bin üç yüz ellilerden itibaren Osmanlılar Batı Anadolu'da Bursa İznik merkezli bir beylik haline geldi. Aynı zamanda Bolu, Kastamonu ve Ankara yönlerine doğru da yayılmaya başladılar. bin üç yüz elli dört gibi erken bir tarihte Osmanlıların Ankara'ya ulaşması Orta Anadolu'ya yönelik stratejik hedeflerin başladığını gösterdi. Osmanlılar göçebe Türkmenler ve yerleşik göçebe Türkmenler, yerleşik halk, e, dervişler ve fütüvvet ehli gibi farklı grupları bir araya getiren sosyal yapıları sayesinde güçlü bir temel oluşturdu. Orhan Bey'in bin üç yüz yirmi altıda Bursa'yı almasıyla Osmanlılar artık küçük bir beylikten çok daha fazlası haline gelmişti. Bu dönem Osmanlı Beyliği'nin devletleş-, devletleşmeye giden sürecinin başlangıcıdır. Videonun sonuna geldik. Hoşça kalın.